Selam arkadaşlar. Bugün Mall Tycoon oynayacağız. Yani bu oyunda bir AVM yapacağız. Aha buradaki gibi. Bizim de para bitmiş. Şimdi ben buradan 15'e tıklıyorum. Ben bugün ilk katını bitireceğim. Şimdi buranın sahibi bensem bunları da muhtemelen ben yapacağım. Bütün masraflar bende. Aha. Ne diyor? 3 bir şey bir şey bir şey diyor. Şimdi 1K 350 300. Hiçbirini alamadığıma göre bunu böyle alıyorum. Bu değil. Biraz daha. Ha. Şimdi ben ha evet, buraya basarak istediğimi yapabiliyorum. Şimdi burada kıyafet veya telefon. Bu da masaj muhtemelen. Burada gözlük gibi şeyler. Bence bu. Keşke yapmasaymıştım. Ben şimdi bunun para dolmasını bekleyeceğim. O sırada da ben diğer kişilere gitmeye başlayayım. Bunun herhalde lazeri var. Bunun bence yoktur. Koş koş koş. Daha hızlı gidemiyor musun sen? Aa, bizim kat bak böyleymiş. Burada evet yok. Aynen yok. Lazer yok. Tamam. Ya da lazeri aktif etmemiş. Vah. Vah. Yanlış yerden çıkamıyorum. Şimdi ben bu çocuğu bulduğumda ne yapsam? Oh no. Keşke alabilseydim. Bu kadar parayı ben 10 senede yaparım. Buraya geldiysek biraz yararlanırım. Heh. Wee. Şimdi biraz <laughs> ona gideyim. Heh. Ben bu... Yok bura. Açılın. Heh. Nasıl oturacağım? Benim boyum kadar ya. Arkadaşlar. Bakmamanız önerilir.
Oh tamam. Selamun aleyküm. Biraz da biz yıkayalım. Yıkadım. Hı. Oraya gidene kadar reset mi çeksem? Ne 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 ne. Ugh. Kurşun yedim mi? Ha, benim yer bura. 1K. Hızlı. Hızlı gidiyoruz. Bunu alalım. Bunu da böyle. Bunu da alalım. Burayı da alalım. Para yetmedi. Ya. Ya. Ben orayı mı alayım? Hayır. <laughs> 382'ye bir bunu alabiliyorum. Başka da bir şey alamıyorum. Aa, ben bunu alabilirdim. Şimdi yeni bir kişiyi trolleme. Bunu. Nı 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 nı. Of be, bundan da güzel pistolu. Acaba buranın arkasında ne var? Nı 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 nı. Koş koş. Orada bir şey var sanki. Bence bir şey yok ama. Aha, çamur. Acaba içinde ne var? Bir, iki, fırla. Boşmuş. Buranın arkasında da bir şey yokmuş. Koş koş koş. Daha yavaş koşamaz mıydı? Profil mi? He. Anlamadım. Ha yok, alamam. Ben az önce gördüm de hayır, olamaz. Geliyor. Allah belanı versin. Hiçbir şey de yapamaz. Çık çıkabiliyorsan. Hadi çık çıkabiliyorsan. Tabii reset çekmezse çıkamazsın. Ana çıktı. Nasıl? Bura kimin yeri? Bura benim yerim. Her şey aynı. Ha, burayı al. Aa, ben burayı bitirmemiştim. Boş ver. Şimdi ben ikinci kata çıktığımda yürüyen merdiven de yapacağım herhalde ya da normal merdiven yapacağım. Buraya ne açabiliriz? Buraya... Bunu sanki kendi açacakmış gibi. Bura duvar açamaz. Şöyle.
Bakın şimdi. Canım sıkıldığında yaptığım şey. Koş koş koş. Yan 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 yan. Yan git yan. Uy. O yanlış gidiyor. Hı. Koş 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 koş. Yanlış tarafa giden be. Oh. Bir de param varmış. Ona tıklıyormuşum. Neden bu var? Ben buna mı tıklamam gerek? Doğru, ona tıklamam gerekiyormuş. 2000, 2000, 2001, 2000, 2000, 2002, 2000, 2000, 2003 aldım. Buraya ben bir bitireyim. Bunu da ve bunu da. Bitti. Yeah. Bana en güzellerinizden. Bu küçük geldi. Başka. Bu çok beni açık etti. Başka. Bu aynısı başka. Bu da aynısı. Aman. Diğer kıyafetim daha güzeldi. Hayır. Olamaz. Reset çekmek zorundayım. Oh. Kıyafeti. Param inşallah gitmez. Gitmedi. Lazer var. Buradan nasıl giriyorsunuz? Bunlar muhtemelen müşteri. Müşteri. Para yetmeyecek ama. Aa, onların parası da geliyor. Acaba buraya ne kursam? Allah, telefoncu herhalde. Şöyle gittim de para yetmeyecek. Aynen, para yetmedi. Koş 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 koş. Bu burada dolu versin. Bekleyin. Ses efekti. 150 Robux'a bunu 600 Robux'a iki kat. Mıknatıs 350 2000'e aldım. Hayır, çalıyor ve parasını vermiyor. Kariyerim bitti. Bunu da aldım, bunu da aldım. Bitti. Ver bir şey. Verme bir şey. Anam. Aa, ben bunları tanıyorum. Bu benim daha önce gördüğüm biri. Bu da gördüğüm biri. Aha, bu da, bu da. Hepsi gördüğüm kişi. Az sonra arkadaşım da gelir. Tipini de değiştirmiş olarak. 2 dakika sonra. Eminim gelir. Bunlar geldiyse o da gelir.
Bunların yüzü yok. Yüzsüzler. Bunu da daha var. Aa, bu ne? Yemek yeri mi? Valla biz bugün bu katı bitiremeyeceğiz. Orası belli. <coughs> İçimdekini attım. Ben buraya da yapayım, kapatayım. Yahu. Heh, tamam, para birikmiş. Çekil kardeşim, çekil. Selamun aleyküm. Dur, ben seni az önce görmemiş miydim? Bunu da aldım. Yeah, bana ne veriyorsun? Pizza. Yeniyebiliyor mu? Yiyemiyor. Oturabiliyor mu? Oturuyor. Diğer tarafa oturamıyorum. Tamam. Hadi şurada kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Ve kapanışa beklettiğim bir soru. Ben bunu bitirebilir miyim? Kaç bölümde? Şu anda çok tipsiz gözüküyorum ama. Tamam, bugünlük bu kadardı. Oynayacak oyun bulamıyorum. Yorumlara oynamamı istediğiniz bir oyun yazabilirsiniz. Çoğu oyunu oynadım ben. Bayağı bir proyum ama videosunu <laughs> çekmedim. Ama yine de söyleyin, ben videosunu çekerim. Görüşürüz.